Doğrudan halk tarafından belirlenmeye başladığı iki bin on dört yılından beri de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ipi göğüsleyen hep biz olduk. AK Parti'nin yirmi yıllık geçmişindeki bu başarı zinciri kendi kendine ortaya çıkmamıştır. Her dönemde sahada milletimizle bağımızı en güçlü şekilde tutarken yönetim seviyesinde de zorlu bir mücadele verdik. Tıpkı Türkiye'nin ve milletimizin bu coğrafyadaki varlığını bin yıldır hazmedemeyenler olduğu gibi AK Parti'nin yirmi yılı geride bırakan iktidarını da hala kabullenemeyenler var. İlk günden beri söylediğimiz gibi bizim tüm bu başarılarımızın tek formülü Allah'ın ipine sarılmak ve milletimize güvenmek, milletimize dayanmaktır. Doğrudan halk tarafından belirlenmeye başladığı iki bin on dört yılından beri de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ipi göğüsleyen hep biz olduk. AK Parti'nin yirmi yıllık geçmişindeki bu başarı zinciri kendi kendine ortaya çıkmamıştır. Her dönemde sahada milletimizle bağımızı en güçlü şekilde tutarken yönetim seviyesinde de zorlu bir mücadele verdik. Tıpkı Türkiye'nin ve milletimizin bu coğrafyadaki varlığını bin yıldır hazmedemeyenler olduğu gibi AK Parti'nin yirmi yılı geride bırakan iktidarını da hala kabullenemeyenler var. İlk günden beri söylediğimiz gibi bizim tüm bu başarılarımızın tek formülü Allah'ın ipine sarılmak ve milletimize güvenmek, milletimize dayanmaktır. Kardeşlerim, biz düşmanı fiziki olarak bu topraklardan attık. Ama geride bıraktığı zihniyet kirinden hala kurtulamadık. Tarihi veya güncel konular üzerinden ülkemize yönelik her saldırının gönüllü fedaisi olmayı varlık gayeleri haline getirenlere en güzel cevabı yine merhum Akif veriyor. Afakına yüklense de binlerce mehalik, batmazdı bu devlet, batacaktır demeyeydik. Batmazdı, hayır batmadı, hem batmayacaktır.
Tek sen uluyan yeysi gebert, azmi uyandır. Kafi ona can vermeye bir nefhay iman. Davransın ümidin, bu ne heybet, bu ne hirman. Mazideki hicranları susturmaya başla. Evladına sağlam bir emel mayesi aşla. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Nice aşılmaz sanılan engelleri aştığımız, bitirilemez sanılan sıkıntıları bitirdiğimiz gibi bu kirli, karanlık, bozguncu zihniyetin de köklerini Allah'ın izniyle kurutacağız. Ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetlerle refah seviyesi yükselen, hayat kalitesi artan, ufku genişleyen milletimiz geleceğine güvenle bakmaya başlamıştır. Buna rağmen kendi siyasi ve şahsi ikbalini çalışmak ve proje üretmek yerine ülkenin ve milletin felaketine bağlayanların çırpınışları, hezeyanları, yalan ve iftira kampanyaları hiç durmamıştır. Türkiye'ye husumet besleyenler veya besleyen çevreler, terör örgütleriyle, küresel şer çeteleriyle birlikte çalışmaktan çekinmeyecek kadar gözü dönen, eşi benzeri görülmemiş bir ekiple karşı karşıyayız. Bunlar sürekli olarak ülke çöktü, devlet battı, millet bitti edebiyatı yapmaktadır. Kalbinin ve kafasının pusulası kendi ülkesini ve milletini değil de başka yerleri gösterenler ile bu toprakların asil evlatları arasındaki mücadele hiç bitmedi, bitmeyecek. Yasama sorumluluklarınız yanında Cumhur ile Cumhuriyet'in tüm kurumları arasındaki en güçlü ilişkiyi de sağlayan milletvekillerinin üzerlerindeki ağır yükün farkındayız. Bu kutlu çatı altında görev yapan her bir parlamenter için milleti temsil etme şerefinden daha değerli bir paye olamaz.
Her bir milletvekili seçildiği günden itibaren ismini tarihe altın harflerle kazımaya başlamış demektir. Görev süreleri boyunca seçim bölgelerinde ve mecliste ortaya koydukları gayretle, elde ettikleri başarıyla, geride bıraktıkları hayırlı izlerle her milletvekili kendi karnesini kendi eliyle doldurmaktadır. Yaptıkları hizmetler ve insanlarla kurdukları gönül köprüleriyle milletin kalbini kazanmayı başaran milletvekili nesiller boyunca unutulmaz, hep saygıyla, sevgiyle, takdirle yad edilir. Siyasetini bu çıtaya yükseltmeyi başarmış milletvekili, emeğinin karşılığını sandıkta da mutlaka alır. AK Parti kurulduğu günden itibaren siyasete hep bu anlayışla yaklaşmıştır. Girdiğimiz ilk seçimden tek başına iktidar olarak çıktığımızdan beri de aynı ilkelerle yolumuza devam ediyoruz. Bu sayede parti olarak katıldığımız her milletvekili ve belediye başkanlığı seçimini, her halk oylamasını birincilikle tamamlamayı başardık. Bir yandan yangınlarla, bir yandan sel baskınlarıyla boğuştuğumuz bir yılın ardından şimdi de kuraklık tehdidiyle karşı karşıyayız. Ekim ayının sonuna gelmiş olmamıza rağmen ülkemizin önemli bir kısmı hala tarım üretimi için ihtiyacımız olan yağışa kavuşamadı. Geçtiğimiz yılda kuraklık pek çok yerde rekoltenin düşmesine yol açmıştı. Dünyadaki genel ekonomik çalkantılar ülkeleri gıda tedariki konusunda endişeye sevk etmektedir. Bu da stokları yükseltme eğilimine, dolayısıyla da küresel düzeyde fiyatların yükselişine sebep olmaktadır. Türkiye olarak bu tablo karşısında tedbirlerimizi alıyoruz. Öncelikle kendi çiftçimizi en güçlü şekilde destekliyoruz. Hükümetlerimiz döneminde verdiğimiz tarımsal destek rakamı bugünkü fiyatlarla üç yüz doksan altı milyar lirayı bulmuştur. Bu yıl gübre desteğinde yüzde yüz artış yaparken mazot maliyetinin yüzde ellisini karşılamayı sürdürdük.
Özellikle arz açığımızın olduğu ürünlerin üretimi hususunda çiftçimizi daha çok destekliyoruz. Bu anlayışla yağlı tohumlu bitkilerin üretimi ve hayvancılık gibi alanlara özel önem veriyoruz. Kırsal kalkınma yatırımlarını destekleme programları kapsamında bugüne kadar on üç bin altı yüz otuz dört projeye üç virgül altı milyar lira hibe verdik. Böylece yüz sekiz binin üzerinde yeni istihdamın ortaya çıkmasını sağladık. Milli teknoloji hamlesi bizi savunma sanayi başta olmak üzere orta yüksek teknoloji gerektiren alanlarda önemli bir yere taşıdı. Yeşil kalkınma devrimiyle de aynı başarıyı karbon nötr hedefli yatırımlarla her alanda yakalamakta kararlıyız. Ülkemizi her karış toprağıyla geliştirecek, milletimizin her bir ferdinin refahını artıracak projeleri hayata geçirmeye, yatırımları yapmaya, eserleri inşa etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle bir süredir müzakereleri yürütülen ülkemize Yeşil İklim Fonu'ndan üç milyar yüz elli yedi milyon dolar kaynak sağlanmasıyla ilgili mutabakat zaptının geçtiğimiz günlerde imzalandığının müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın, Dışişleri Bakanlığımızın iki bin on sekiz yılından beri takip ettiği bu mutabakatın imzalanmasıyla kamu ve özel sektörün iklim değişikliği ile ilgili projelerine uzun vadeli ve cazip finans desteği sağlanabilecektir. Bu kaynağın on iki buçuk milyon dolar ile altmış altı buçuk milyon dolar arasındaki bölümü de hibe olarak kullanılacaktır. Rabbimden iki bin yirmi iki yılı bütçemizin şimdiden ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin bir Ekim tarihi itibariyle başlayan yeni yasama yılındaki çalışmalarında sizlere bir kez daha başarılar diliyorum. Meclise sunduğumuz iki bin yirmi iki yılı bütçe teklifi, AK Parti olarak damgamızı vurduğumuz yirminci ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de dördüncü bütçesidir. Bütçe hazırlıkları Haziran ayında başlayan ve Aralık sonuna kadar devam eden geniş bir zamana yayılan büyük emek ve zahmet gerektiren bir çalışmadır.
Bakanlıklarımız ile ilgili tüm kurumlarımızın, bunun yanında sivil toplum kuruluşlarımızın içinde yer aldığı uzun bir maratonun ardından ortaya çıkan bu bütçe teklifi ülkemizin yol haritası mahiyetindedir. Eylül ayı başında yayınladığımız orta vadeli programda bütçenin ana omurgasını oluşturan hedefler zaten yer almaktadır. Bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda başlayacak ve altı Aralık'tan itibaren genel kurulda devam edecek müzakerelerde bütçe rakamları ve bunlara bağlı ekonomik gelişmeler enine boyuna değerlendirilecektir. Meclise sunduğumuz bütçe teklifinde merkezi yönetim bütçe giderleri bir trilyon yedi yüz elli bir milyar lira, bütçe gelirleri bir trilyon dört yüz yetmiş üç milyar lira, bütçe açığı da iki yüz yetmiş sekiz milyar lira olarak öngörülmektedir. Toplam iki yüz yirmi dört kamu idaresini kapsayan merkezi yönetim bütçe ödeneklerinin dağılımı, ülkemizin kalkınma hedeflerini ve milletimizin ihtiyaçlarını gözeten adil, gerçekçi, sürdürülebilir bir anlayışla yapılmıştır. Bütçede en büyük payı her zaman olduğu gibi yine eğitim almaktadır. Bu yıl bütçede sağlığa ayrılan payda da ciddi artış yaptık. Aynı şekilde sosyal harcamalar için tahsis edilen kaynağı da ihtiyaç sahibi tüm vatandaşlarımızın daha güçlü şekilde yanında olabilmek için bütçenin yüzde altısı seviyesine yükselttik. Sanayicimizden esnaf ve sanatkarımıza kadar her seviyedeki işletmelerimize verilecek desteklerde bütçenin kayda değer kalemleri arasında yer alıyor. Elbette içinden geçtiğimiz şu kritik dönemde savunma sanayimizi güçlendirecek kaynağı da ihmal etmedik. Sonuç olarak merkezi yönetim kapsamındaki idarelerin bütçelerinde ortalama yüzde otuz artışa gittik. Böylece dünyada yaşanan çok boyutlu dalgalanmalara karşı ülkemizin güçlü bir duruş sergilemesini sağlayacak manevralar için gereken mali altyapıyı oluşturduk.
Amacımız koronavirüs salgını olarak başlayıp üretime, lojistiğe ve giderek tüm ekonomik sisteme sirayet eden küresel krizi ülkemiz için fırsata dönüştürmektir. Kendilerine Mustafa Kemal'in askerleri diyenlerin, onlara Mustafa Kemal'in itleri diyerek hakaret edenlerin dümen suyuna girdiğini görmek bizim bile ağrımıza gidiyor. Allah C H P'ye gönül veren vatandaşlarımızın sabrını artırsın. Ama anlaşılan o ki C H P yönetimi bu fotoğraftan herhangi bir rahatsızlık duymuyor. C H P Genel Başkanı'nın askerliği çocuk oyuncağı veya televizyon şovu sanan cehaletini de milletin takdirine bırakıyorum. Küresel ve bölgesel askeri işbirlikler, diplomatik incelikler, ülkenin ve milletin menfaati için atılacak adımlar konusunda en küçük bir fikri, daha doğrusu böyle bir derdi olmayanla bu hususları konuşmak bile abestir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muharip gücünün tamamının profesyonel askerlerden oluştuğunu bilmeyecek, sınır ötesi harekatların sokaktan toplanan rastgele kişilerle yapıldığını sanacak kadar cahil bir tiple karşı karşıyayız. Bu ülkenin her memuru, her kamu görevlisi, her meslek mensubu, her bireyi devletinin koruması ve güvencesi altındadır. Kılıçdaroğlu'nun hezeyanları kendini rezil etmenin ötesinde bir anlama sahip değildir. Kendi partisini yönetmekten aciz, altında olup bitenler karşısında çaresiz, ağzından çıkanlardan habersiz bir genel başkanın ülkenin idaresi hususunda atıp tutmasından daha gülünç, daha trajikomik ne olabilir? Bu zavallının durumunun tababet ilminin görev alanına girdiğini daha önce zaten söylemiştik. Dolayısıyla lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Adama bak ya. Osmanlı'ya hakaret ediyor. Sen kimsin ya? Sen Osmanlı'ya nasıl hakaret edersin ya? altı yüz yıl dünyaya nam salmış bir Osmanlı'ya sen nasıl hakaret edersin ya? Bu ne saygısızlıktır ya? Buna bizim kitabımızda cibiliyet itibariyle bozuk derler.
Altı asır dünyaya nam salacak, dünyanın bir ucundan bir diğer ucuna nam salacak böyle bir ecdada hakaret edeceksin. Bunu yedirmeyiz. Buna müsaade etmeyiz. Buna fırsat vermeyiz. Sen kimlerle, nerede, nasıl geçineceksen geçin. Geçtiğimiz günlerde bir grup büyükelçinin ülkemizde halen yürüyen bir davaya dair yaptığı hadsiz açıklama konusunda sergilediğimiz ilkeli ve onurlu duruşta Kılıçdaroğlu'nu rahatsız etmiş. Bir dönem başında bulunduğu S S K'yı batıran, partisine bir kaset kumpası sayesinde genel başkan olan, ülkenin dört bir yanında yükselen partisi içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık skandallarına sırtını dönen, girdiği her seçimi kaybettiği ve böyle bir durumda gereğini yapacağını söylediği halde yerinden kıpırdamayan bir yüzsüzlük abidesinin böyle haysiyetli bir duruşu anlamasını ve desteklemesini zaten beklemiyor. Büyükelçilerin ülkemize ve yargı kurumlarımıza yönelik ağır bir hakaret olarak gördüğümüz açıklamasından, özellikle bunun ardından kimin nerede durduğunu hep birlikte takip ettik.